Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Müfettişler Köyü muhtarı, iki dönemdir muhtarıydım. Aynı zamanda ihtiyaç sahibi ailelerimizin gönül dostuyum diyelim, dostlarımla beraber. Adım Şengül Geldi. 8 yıldır bu aktiviteyi yapıyoruz. Olandan olmayana birleştirip, olmayanı birleştirip onları bayramlık ve gıda üstüne yardımcı oluyoruz. Bunu aşağı yukarı bir sosyal aktivite olarak kabul ettim. 7-8 yıldır muhtarken de yapıyordum. Şimdi bu sene her sene esinlenerekten bu sene çığ gibi büyüdük. Küçük küçük biriktirerekten havuz sistemi yaparaktan birden fazla aileye ulaşmaya çalıştık. Geçtiğimiz yıllarda 150-160 aileye ulaşmıştık. Bu sene inşallah ihtiyaç sahiplerine daha fazla ulaşacağız. Gıda ve çocuklara bayramlık olarak düşündük. Yurt dışındaki gurbetçi kardeşlerimizle organize olduk ve havuz sistemi kurduk. Takriben 80 kişiyiz. 80 kişilik bir grupta havuz sisteminde birleşerekten ihtiyaç sahibi ailelerimize, çocuklarına bayramlık, gıdasına yardımcı olacağız. İnşallah Rabbim bu hayırlara vesile olandan, bu çorbada tuzu bulunandan, yurt dışındaki gurbetçi kardeşlerimden Allah razı olsun. Ben aracıyım, vekilim. Onların hayırlarını gerçek ihtiyaç sahiplerine götürmeye çalışıyorum.
Kaç kişilik bir aile grubuna hitap etmektesiniz?
Şu an sanırım 200 çocuğu bulabiliriz. 200 çocuğu bulabiliriz. Geçen sene 150-160'tık. Bu sene çok büyük organize olduk ve dev kampanya diyorum ben buna. Yurt dışındaki dostlarımız da, onların adı da bende gönül dostu. Birçoğunun adını tanımıyorum. 3-5 tane arkadaşımızı tanıyorum. Onlar orada organize oldu. Ben de Türkiye'de onlara aracılık yapıyorum. İhtiyaç sahibi ailelere birebir bulup onların ihtiyaçlarını o ailelere götürüyorum. Onlar aynı zamanda orada Türkiye'deki miniklerimizi, ihtiyaç sahibi ailelerimizi düşündükleri için de teşekkür ediyorum.
Bizler tabii ki herkese yetişmemiz mümkün değil. Bizler bunu örnek olsun diye ben küçük küçük aile grubumla başlamıştım. Ondan sonra çığ gibi büyüdük, genişledik. Bizden esinlenerekten çevremizdeki dostlarımız da organize olmaya başladı. Ben belki her yere yetişemeyebilirim. Herkesi göremeyebilirim. Ama sizler çevrenizdeki, etrafınızdaki insanları görebilirsiniz, duyarlı olabilirsiniz. Yani bu şekilde ihtiyaç sahibi ailelere yardım etmek için bir statü veya bir ünvan gerekmiyor. Her bir vatandaşın olanı haberdar edip olmayana götürmek, aracı olmak çok güzel oluyor. Ben bundan büyük bir mutluluk duyuyorum. Gerçekten çok büyük organize olduk bu sefer. Diyebilirim ki belki 200 çocuğa yakın giydirebiliriz, giydireceğiz. Örnek alınmasını istiyorum. Çevremizdeki insanlar da benim yaptığımı yapabilir. Rabbim herkesin hayırlarını kabul etsin.
Hı hı. Ayrı. Önce gömleği, yani gömlek ayrı.